Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün rahmetli Alican abimizin o meşhur BMW 760'ını, yani kopuk uçurtmayı kullanacağız arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Modu görünce çok heyecanlandım. Direkt indirdim. Direkt sizlere tanıtmak istedim. Hiç ne zaman çıktığına bile bakmadım. Ama ben bir video çekmek istedim. Rahmetli Alican abimi çok severdim. Yani belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır. YouTube'a alex745alejandro yazarsanız eğer kanalı görürsünüz. Hemen isterseniz videoya geçelim. Araç gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar. Aracın bir dıştan tasarımını göstereyim size. Yani aracı şekil olarak cidden çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Özellikle şu ön kısmı vesaire. Bana kalırsa 10 numara olmuş. İç kısmı da böyle. Tavanda bir sunroof var. Bu sunroof kapanmıyor. Yani böyle yapmışlar. Panoramik tavan diye geçiyor galiba. Şurada aynamız, ikiz aynamız. İşte burada göstergelerimiz, direksiyonumuz. Hemen şöyle bir servise geçelim. Yapılandırmayı göstereyim size. Kabin, şasi vesaire tek seçenekler var arkadaşlar. Başka bir seçenek yok. Motor kısmında 2.0 ve 6.0'lık iki motor tipi var. V12 6.0 motorumuz var. Tabii şu an klavyeyle oynadığım için ben 2.0'lık versiyonunu seçtim. Yani direksiyon setiniz varsa eğer 6.0 seçebilirsiniz. Ama 2.0'da bile klavyeyle oynarken zorlanıyorum. <laughs> Haberiniz olsun. Şanzımanımız yine tek tip. Interior iç mekan tek tip. Buradan aracımıza özel bir renk yapmışlar. Beyaz renk geliyor özel. Ama ben Alican abinin arabası siyah diye siyah renk yaptım. Aksesuar olarak çok fazla bir şey ekleyemiyoruz. Sadece şu tepe lambası var. Burada. Ve çeşitli tepe lambaları ekleyebiliyorsunuz. Ben kullanmıyorum. Ben sadece arkaya şuraya alex745alejandro etiketini yapıştırdım. İsterseniz bir de buraya çeki demir ekleyebilirsiniz. Tekerlere karışmanızı tavsiye etmem. Burada aksesuar kısmında da arkadaşlar normalde aracın içi şeffaf geliyor, yani boş geliyor. Siz şuraya vitesin önündeki butona tıklayıp buradan çeşitli interiorları seçmeniz gerek. Ben en baştakini seçtim, hoşuma gitti. Dilerseniz siz tabi farklı versiyonları seçebilirsiniz. Onun dışında iç aksesuarlar var yine. Buradan istediğinizi ekleyebilirsiniz. Tabi sıkıntılı gelebilir bazıları. Mesela pembe renkli geliyor. Dash ekleyebiliyorsunuz işte buraya çeşitli yine. Tabi ben bunların hiçbirini eklemeyeceğim. Hemen şeye çıkıyorum. Çok fazla uzatmadan aracımızda sadece hem tanıtım mahiyetinde hem de turlama amaçlı bir oynayalım. Yani şöyle çalıştıracağım. Şuraya da haritayı yerleştireceğim. Şimdi aracın birkaç kötü tarafına değineceğim. Aracın sesi benim hoşuma gitmedi.
Pek güzel olmamış açıkçası. Yani şöyle bir şey var. Bu sonuç olarak bir tır simülasyonu olduğu için normalde bu oyuna yapılan bütün araç simülasyonlarında ses pek kaliteli olmuyor. Yani o yüzden pek fazla bir şey demeyeceğim. Onun dışında yani ben şöyle bir stop edeyim istiyorsanız hemen. Çünkü çok ses yapıyor. Onun dışında şöyle bir şey var. El freni sesi güzel bu arada. <laughs> Dikkatinizi çektiyse eğer. Aracın bazı bug'ları var. İşte bazen giderken durduk yere aracın alt kısmı bir yere vurabiliyor, sürtebiliyor. Onun dışında fazla kontrol hakimiyeti yok. Bir de araç stop edebiliyor. Yani frene bastığınız zaman aniden stop edebiliyor. O biraz can sıkıcı olmuş. Hemen şöyle tekrar aracı çalıştırıp biraz gazlayalım. El freni çektik. Fark ettiyseniz eğer araç kendini fırlattı. Evet, şu an stop etti. Tekrar çalıştırıyorum. Şöyle gaza yavaş yavaş dokunup dokunup bırakacağım. Hani 2.0'lık versiyonu bu arkadaşlar. 6.0'lığı siz düşünün. Ama ben dediğim gibi klavyeden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Direksiyon setiniz varsa büyük ihtimal böyle problemlerle karşılaşmayacaksınız. Çünkü direksiyon setiyle oynarken oyunun kontrolü çok değişiyor. Yani şöyle bakıyorum. Camı kapattım. Şöyle döneyim. Araç dediğim gibi kontrolü zor. Fark ettiyseniz dönmüyor. Çok çabuk hızlanıyor. Çok çabuk fren yapıyor. Savrulabiliyor. Hani mesela şu an gaza basmıyorum. Araç sabit hızla gidiyor. Bastığım zaman araç çok çabuk hızlanıyor. Zaten ibreyi takip ediyorsunuzdur. Frene sert bir şekilde bastığım zaman büyük ihtimal stop edecektir. Şöyle gazlayalım biraz. Bakın 120'ye çıktı, 130. Mesela frene bastım. Birden duruyor. Stop de edebilir. Gördüğünüz gibi mesela şu an savruldu. Kendi kendine geri gidiyor. <laughs> Mesela şu an hiçbir şey yapmadığım halde. Yani biraz saçmalayabiliyor. Tabi dediğim gibi bu tır simülasyonu olduğu için böyle şeyleri görmezden gelmek zorundayız. Şöyle basıyorum. Allahu Ekber. <laughs> Evet. Şu an evet araç stop etti mesela. Aniden durduğumuz için. Şöyle geri çıkacağım. Mesela şu an gazı köklediğim için birden kendini fırlattı. Ben şöyle tekrar döneceğim şuradan yavaş yavaş. Evet. Şu an gazı köklüyorum mesela. İbre bir düşüyor, bir kalkıyor, bir sona gidiyor, bir başa geliyor. Yani çok değişik. <laughs> Pek bir anlam veremiyorum. Şöyle yavaşlayayım. Yani mesela tekrar stop etti. Tekrar çalıştıralım. Şöyle bir gazlayalım. Yani normalde yani ben bu arabayı sürerken Alican abinin o meşhur Knapsack serisinden şarkıları açıp dinliyorum. Ben şu an Fark ettiyseniz araç dönmedi ve istop etti. Hani mod geliştirilebilir. Tekrar istop etti. Çünkü frene basıyorum. Frene basınca birden stop ediyor. Şu an otobana çıktık mesela. Basalım şöyle bir. Bakalım araç kaç kilometre hızla ulaşıyor. Şu an 160'ta gidiyoruz. 170. 180'i gördük. Dönmüyor. Olur. Hasar olur. İstop etmemesi için frene basmadım. Şu an 190. Bu arada selektör için değişik bir ses yapmışlar. O da kulak tırmalayabilir. Basalım. Rahmetli Alican abim şimdi olsaydı sol şeritte böyle basmıyorlar ya. <laughs> Çok güzel laflar söylüyordu. Şöyle hemen sola doğru geçelim. Bas lan bas. Gebereceksin derdi. <laughs> Rabbim mekanı cennet eylesin. Çok severdi BMW'sini ya. Başka arabaya da binmezdi valla. Şöyle dışarıdan da bakalım. Şu an 230. Daha da fazla yükseleceğini sanmıyorum ama. Lütfen dön. Evet döndü. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, araç dediğim gibi böyle. Işıkları söndürdüğümde şurada görmüşsünüzdür, göstergenin ışıkları da sönüyor. Göstergelere turuncu bir ışık vermişler, güzel olmuş. Büyük ihtimal orijinal de böyledir zaten. Böyle. Yani düz yolda aslında aracın <laughs> kontrolü konusunda bir sıkıntı yok ama dediğim gibi dönüşlerde özellikle gazı falan bırakıyorum zaten. Gazı bırakıp frene basmadan dönüyorum. Frene basınca çünkü araç takla da atabilir. Yani videodan önce biraz deneme sürüşü yapmıştım. Mesela bastım frene, gördüğünüz gibi sol taraf hemen havalandı. Şöyle yavaşlayalım. Bu arada kantara girmemize gerek yok. Ha tamam. <laughs> Çünkü diyecektim şu an tır sürmüyoruz. Bir de bununla kantara mı gireceğiz? Şöyle duralım. Bakın şu an sınıra geldik ya. Sınıra da gelince aklıma Bulgar sınırındaki videosu geldi. Şöyle basalım tekrar.
Bu dediğim gibi 2.0'lık versiyonu 6.0 motorda çok zor. Aşırı zor bir kontrol var. Yani şu araç, yani gaza bastığım an şu devir göstergesi 7'nin altına düşmüyor. Sürekli 7'de. Bakın şu devir göstergesi sürekli 7'de ve araç hani sonsuz bir şekilde hızlanıyor. Sonu yok. Hani yapan öyle yapmış. Ben şu an frene bas bas bırak yapıyorum. Hemen sinyal de veriyorum. Ya bu hızla frene direkt bassaydım eğer istop edecekti. Yine freni bas bas bırak yapıyoruz. Ayarlarını kontrol ettim. Direksiyonu yukarı aşağı hareket ettiremiyoruz. Sadece kabin kamerasını ileri geri sağ aşağı yukarı yapabiliyoruz. Şöyle dönüyorum. Şuradan devam edelim. Evet. Şu anda zaten sınıra geldik. Sınır kontrol noktası. Evet. Frene çok sert bastığım için araç tekrar stop etti gördüğünüz gibi. Şuradan gireceğim. Camlarınızı açmayın arkadaşlar. <laughs> Sivrisinek dolmuş her taraf. Şöyle yavaşlayalım. Evet, duruyorum. Açıldı. Devam edelim. Gördüğünüz gibi şu an devir 7000'de <laughs> ve felaket bir şekilde araç hızlandı. Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz. Evet, arabanın minik vurduk. Ya yukarıya çarptı ya da alt taraf çarptı dediğim gibi. Ha, böyle fırlatması cidden hoş değil. Evet, şu an herhalde yok. Son bir yer kalmış. Tamam, buraya da girelim. Bazen stop ediyor, bazen stop etmiyor. Çok saçma cidden. Hani mesela şu an 70'e gidiyorum, bakalım freni bir kökleyeyim. Şu an kökledim. Stop etti, evet. Hani mod yapımcıları belki bunu düzeltebilirler. Tamam, şöyle girelim. Evet, şu an Türkiye'den çıktık arkadaşlar. Yani araç böyle. Fazla anlatılacak bir şey yok. Yani zevk için yapılmış bir şey. Aracı konvertleyen arkadaşımıza da buradan selam olsun. Ona da teşekkür edelim. Normalde araç hani direkt Alican abi üzerine çıkmadı. Biraz araştırdım. 760 versiyonu yapılıyor BMW'nin. Bir arkadaşımız bunu Alican abinin aracına konvertliyor.
Şöyle basıyoruz. İnşallah taklaya gelmeyiz. Çok zor döndü. Videoya yansıdı mı bilmiyorum. Aynen. Şuraya alacak mı çok merak ediyorum. Şu an gaza basmıyorum. Frene hafif dokundum. Evet. Çok sıkıntılı döndük. Yani direksiyon seti olsaydı eminim orayı çok rahat bir şekilde dönerdik. Veya takla atardık. Yani iki seçenekten birisi. Dönüşe gelmişiz. Şöyle yavaşlayalım. Frene bas bas bırak yapıyorum dediğim gibi. Şu direksiyonu ayarlayabilseydik çok güzel olurdu. Çünkü göstergelerin üst kısmı gözükmüyor fazla. Fark etmişsinizdir zaten. Gitmesinde falan bir sıkıntı yok. Bazen dediğim gibi lag oluşabiliyor. Alt takımı çarpabiliyoruz. Bu anlattıklarım dışında bir sıkıntı, bir problem yaşamadım. Bir hata görmedim. Bakalım şuradan girebileceğiz mi diyecektim. Evet, makaslık bir durumdaymış zaten. Evet, şu an stop etti. <laughs> Allah'tan gerçek hayatta böyle bir şey yok. Şöyle. Allah Allah. Videoyu dondurmuştum arkadaşlar. Ufak bir problem olmuştu. Geldim birden. <laughs> Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle dönüşe alalım. Devam edelim. Ya işte aslında bu arabayla yola çıktığım gibi dediğim gibi hani ne yapsak ki şarkısını açacaksın. 10 numara ya. Allahu Ekber. Tekrar çalıştıralım. Evet, vurduk. Çok güzel vurduk. Bu arada şu an istop etti ama ibre devir göstergesi 3000'de. Çalıştırıyorum tekrar. İç kaplaması falan bana kalırsa çok hoş. Yani araç görünüş olarak cidden hoş yapmışlar. Hem içini hem dışını. Sadece oynanışta, işte kontrolünde, frenlemesinde vesaire sıkıntılar var. Ama bunlar da düzeltilebilecek şeyler diye düşünüyorum.
Şöyle kıvrıla kıvrıla gidelim. Evet, yine keskin bir dönüş var. Frene bas bas bırak yapıyorum. Şöyle çok güzel bir şekilde döndük. Tekrar şöyle. Bakalım burada kaç kilometre hızla çıkacağız. Allah. Çok çok kötü vurduk. Çok kötü vurduk, evet. İşte dediğim gibi hani bazen böyle saçmalayabiliyor. Yani orada hiçbir şey yokken kendini bir sağa bir sola fırlattı. Tekrar çalıştıralım. Yani yine fırlatıyor kendisini. Yani gaz ayarını vesaire çok doğru yapamamışlar. Daha düşük bir motor seviyesi veya işte şanzımanı falan ayarlanabilir şeyler bunlar. Yani bir güncellemeyle düzeltebilirler diye düşünüyorum. Bu arada modun indirme linkini aşağıdan size bırakacağım. Şu an 1.39 versiyonunda oynuyorum ben. Allah, dönüşü de kaçırıyorduk. Dönelim hemen şöyle. Şuraya şöyle bir girelim. Evet. Araç böyle arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda, farklı günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba merhaba.